Merhaba, programa hoş geldiniz. Bazen, bazen düşünüyorum, ben mi bu Türkiye'yi artık anlayamıyorum, çözemiyorum, algılayamıyorum. Yoksa Türkiye gerçekten zannettiğimden de mi kötü bir durumda? Yani kötü derken idareciler, yöneticiler, siyasiler, işte e, bu açıklama yapanlar, gazeteciler bu kadar düştü mü acaba yani diye düşünüyorum. Çünkü e, sosyal medyayla alakası yok. Ben sosyal medya olmadan da bu insanların içindeydim. O zaman da gazeteciydim. Herkes mi bu kadar şaşırdı acaba Türkiye'de? Gerekli eğitimi almadan teknolojiyle bu kadar haşır neşir olmak mı bizi abuk subuk insanlar haline getirdi? Çünkü onun neye kullanılacağını bilmiyorsanız daha da, daha çok kötü amaçlı kullanırsınız. Yani iyi amaçla yapılmış şeyler kötü amaçla kullanıldığında bir felakete neden olabilir. Bunun için işte dinamiti söyleyebiliriz, atom bombasını söyleyebiliriz ve internet sistemini ve iletişim sistemini söyleyebiliriz. Bunu kötü niyetle e, hatırlayacaksınız belki. on dört on beş yaşında ya da on üç yaşında mıydı neydi, Amerika'da bir çocuk bir bankayı soydu. İnternet üzerinden yaptı ki bunu on beş yirmi yıl önce falan yaptı. Yani e, biz toplum olarak bunlara hazır değildik ama teknoloji bize bunları verdi. Buyurun kullanın dedi. İyi amaçtan kullanmak var, kötü amaçtan kullanmak var. Neyse yani hiçbir şeyi normal göremiyorum. Ee, işte Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in dün bir açıklaması var. Sanıyorum dün ya da sabahın erken saatlerinde, tam bilemiyorum, Halk T V'ye bir açıklamada bulunmuş. Devlet Bahçeli'nin esasında haklı olduğunu ve Pensilvanya olayına kadar doğru söylediğini, M H P ve Ülkü Ocakları'nın içinde başka bir örgüt olduğunu, bir şey diyemeyeceğim. Yani Ülkü Ocakları'nın içini, içindeki M H P ve Ülkü Ocakları'nın içindeki e, başka bir örgütü onlardan iyi bilecek halim yok. Sonuçta kocası öldürülmüş olsa bile e, oranın genel başkanlığını yapmış, Ülkü Ocakları başkanlığını yapmış e, bir kişinin eşi ve mutlaka biliyordur yani. En azından bir yere kadar biliyordur ve Devlet Bahçeli öyle diyorsa ne kadar kendi içlerinden öldürdükleri söyleniyorsa, bütün tartışmanın üzerinden yapılıyorsa, Devlet Bahçeli de böyle söylediğinde bu kadar ölüm korkusu, çocukların öldürülme korkusu yaşamaktansa Devlet Bahçeli'ye hak, hak vereyim. Ülkü Ocakları gibi kendileri için muhteşem bir örgütün içine bile başka bir örgüt girebilmiş olsun. Hem de on beş Temmuz sonrası bir sürü olan olmayan Tırnak içinde FETÖ'cü hapse atılmışken, sürülmüşken, sürgün edilmişken falan filan. Ona rağmen hala öyle bir güç olsun ki M H P'nin içine girebilsin, bir takım şeyler yapabilsin. Esasında orada Devlet Bahçeli biz öldürmedik demiyor. Biz öldürdük ama bizim içimizdeki Pensilvanya öldürdü diyor. Bugüne kadar buna karşı çıkan Ayşe Ateş birdenbire Devlet Bahçeli'ye hak verdi mi zannediyorsunuz, işte kafam orada karışıyor. Bugün Devlet Bahçeli grup toplantısını yaptı mı bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken böyle neredeyse tekerlekli sandalyede grup toplantısına getirilip ayakta yapamayacak halde olan, oturan grup başkan vekilinin kürsüde sandalyesine oturarak konuşan, okumakta zorlanan, okumadığı zaman zaten konuşamayan bir genel başkan. Orada dedi ki biz mahkemede sadece avukatlarımız olacak, öyle kimseyi sokmayız etmeyiz falan filan. Hadi bu seferlik acıdık, siz orada olabilirsiniz falan gibi bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın üzerinden ama sabah ama dün yaptığı Halk T V açıklamanın ardından bu sefer Ayşe Ateş, o zaman niye geliyorsunuz madem katil siz değilsiniz, madem bu başkaları yaptığı zaman niye geliyorsunuz diye bu sefer Devlet Bahçeli'ye gıcık verdi. Sözcüğü bulamadım, gıcık verdi diye geçtim. Ama nasıl bir mantık bu? Yani daha önce ateş püsküreceksiniz. Sonra birdenbire Devlet Bahçeli Efendimiz doğru söylüyor işte Pensilvanya durup dururken değil, içinde örgütler var. Devlete karşı örgüt var, emniyete karşı örgüt var. Herkes biliyor bu. Yani Ayşe Ateş, Ülkü Ocakları Başkanı'nın eşi, devletin içindeki örgütü biliyor. Kim olduğunu da biliyor. Ve nasıl bu kadar kuvvetli bir Erdoğan iktidarı, hele on beş Temmuz sonrası, hadi on beş Temmuz öncesi FETÖ girdi devletin içine. İzin verdiğinizde girdi. Bir takım şeyleri yaptırdığınız için. Yaptırmak zorunda olduğunuz için. Bunları sizin yapacak bir elemanı, Akıncıların böyle bir şeyi yoktu. Zaten Akıncılar sizin ayrıldığınız partide kaldılar. Onlar gömleklerini çıkartmadılar. Bu ekipten onları yaptınız. Sonra bir dakika ben yapmıyorum artık, siz yaptınız diye onları suçladınız. on beş Temmuz'dan öncesi yedi, on yedi yirmi beş Aralık'ta hep söylediğim bir şey vardır. Hangi görüşe sahip polisin, çünkü bütün polislerin bir siyasi görüşü vardır. Sonuçta bunlar oy kullanıyorlar yani. Bunlar geleceklerini belirlemek için, çocuklarının, karılarının, annelerinin, babalarının geleceklerini belirlemek için oy kullanan insanlar, siyasi görüşleri var.
O yüzden on yedi yirmi beş Temmuz, yirmi beş Aralık olayını bunlar yaptı, o zaman doğru değildir. Ve Amerika'dan, İngiltere'den bu tapeler incelettirildi ve doğru olduğu konuşmaların para çaldığı. Oğlum şunu da şuna ver, bunu da buna ver, babacım babacım kime vereceğim, verecek yer kalmadı diye konuşmaları biliyoruz biz. Şimdi Ayşe Ateş ne oldu da önceden karşı çıktığı, mücadele ettiği Devlet Bahçeli'yi dün ya da bu sabah savundu, doğru söylüyor başbuğum dedi de sonra birden grup açıklamasından sonra bir dakika ya, o zaman niye geliyorsunuz mahkemeye madem katil değilsiniz, suçlu değilsiniz, ne yapmaya geliyorsunuz o zaman diye neredeyse hastanelik durumda olduğunu gördü de böyle mi bir karar aldı? Çünkü gördüğünüz gibi Devlet Bahçeli'nin artık yürüyebilecek parti başkanlığı. Bu yeni mi? Hayır değil. Peki işte Türkiye'de anlayamadığım bir şey, yani biz bir şeyi mi kaçırıyoruz? Bu adam niye hala parti başkanı? Yani parti başkanlığından alırsanız Devlet Bahçeli'nin bir yeri mi incinir? Kırılır mı? Bunalıma mı girer? Efendim artık siz biraz dinlenseniz deseler. Şart mıdır Bülent Ecevit'e yaptıkları o ki siyaseten hiç beğenmediğim bir insandır ama o şaka yönlü aşağılamalar son dönemlerinde. Yani Bülent Ecevit için asansör yaptılar buraya diye konuşmalar. Yani asansör yapılması sanki normal bir şey değilmiş gibi bu tip aşağılamalar yapıldı. Niye kaldı o adam orada? Niye Özkan soyadlı Hüsamettin Özkan mıydı neydi? Türkiye'yi idare ediyor bu adam dedikoduları çıktı. Daha mı iyi oldu Ecevit için? Bakmayın ben her türlü şartta ayaktayım gibi bir ki e, hastalığı, bir hastalığı elit hastalığı diyorlar, çok az insanda bulunduğu için e, tıbbi e, konuşmalarda öyle geçiyor. O hastalık bende de var ve yok edilemeyen, sıfırlanıyor ama yok edilemeyen. Tabii sıfırlanması ölçüye göre. O da şöyle bir hastalık. Beyinde adalelere emir veren bir bölge var. Adalelerin olduğu yerde de sinir uçları herhalde, tam detayını bilmiyorum ama şey olmasına rağmen, bende de olmasına rağmen alıcılar var. O alıcı bazen e, o emri kabul etmiyor. Ne oluyor mesela? Ben de öyle başladı ve ameliyatını öyle oldum. Göz kapağım, sol göz kapağımda düşme başladı benim. Kapak düşüyor. Yorgun değilim, içkili değilim, işte ne bileyim ben kalkmışım, işte bir yere gideceğim, tak böyle. Tek göz.
Yorgunluklar dediler arkadaşlar falan filan, işte ya biraz birkaç gün içkiye ara ver, şu olsun böyle olsun bilmem ne, on birde yat gece falan. Yani gayet, gayet dostane uyarılarla falan. Dayım doktor ve e, hemen beni bir tetkike gönderdi. Böyle tomografi değil de bu elektronik olarak yapılan en ince detayına kadar gö- gösterilen bir sisteme gönderdi beni, bir hastaneye arkadaşına. Orada miyastemi çıktı işte. Oradaki emri kabul etmiyorum diyor. Bu göz kapağının emir alıcısı gözünü açık tutu kabul etmiyor, bir tık diye düşüyor. Bu ellerde ayaklarda oluyor. Bende oluyordu ama ben bunları işte yayıncıyım. Kitap taşıyorum, koli taşıyorum falan filan. Yorgunluğu, günün yorgunluğu, matbaa işleri, mücellet işleri, işte depo işleri falan hep buna veriyordum. Gencim o zaman yani otuzlu, otuzlu yaşlardayım. Ama o ilacını alıp da biraz toparlanana kadar, ameliyat olana kadar, ameliyatta hastalıkla bağlantılı değil ama bir bez var, o büyüyünce onun salgısı bu hastalığı hızlandırıyor. O kadar bağlantısı. O bezi aldılar, tümoma bezi dedikleri şey. Biraz rahatladım. Şimdi ömür boyu bir ilacım var ama adalelerinde rahatsızlık hissettiğimde aldığım bir ilaç ve öyle devam ediyor. Şimdi adalelerinizi etkileyen bir ilaçla beraber niye parti başkanlığı, başbakanlık yapıyor, yapmaya devam ediyorsunuz? Bugün Devlet Bahçeli'nin kürsüden, kürsüden değil sandalyeden kalkışını izlediniz mi? Kalkıştan sonra yürüyüşünü izlediniz mi? Şimdi bir duyum vardı. Devlet Bahçeli hastaneye kaldırıldı ve hastaneye kimseyi yanaştırmıyorlar diye. Doğru da olabilir, olmayabilir de. Sadece bir tansiyon ölçerek işi geçiştirmiş olabilirler. Ama bir parti başkanıysa da geçiştirmemen gerekiyor. Yani bir parti başkanı olarak sevip sevmem önemli değil. Sistem böyle çalışıyor. Sanıyorum Amerika'da başkan için altı ayda bir sağlık açıklaması yapılır. Bu Biden'la beraber sona ermiş <laughs> olabilir tabii. Yani Biden çünkü böyle onar dakika falan kalıp böyle böyle bir şeyler yapıyor. Ya da o yaptıklarını bir doktor egzersizi olarak anlatabilirler biz. Amerika ne derse kabul ettiğimizden. Aynı Türkiye'de de işte Devlet Bahçeli ne derse kabul ettiğimizden. Aynı mesela emekçilere zam yoksa Erdoğan ne dediyse kabul ettiğimizden. Kerameti nerededir bilemiyorum. Kerameti sanıyorum bu cekette, gördüğünüz cekette. Türkiye'nin bütün başbakanları ve başbakan adayı Özgür Özel de giymiş sonunda. Keramet o cekette mi ne diyor bilemiyorum ya. Devlet Bahçeli'ye bu ceketten bir tane giydirsek acaba yürümesi, konuşması falan filan, matematiği, cartı curtu hepsi düzelir mi, toparlar mı acaba? Ben o cekette bir keramet olduğuna inanıyorum. Ya böyle bir ülke düşünebiliyor musunuz? Yani konuşamıyor adam ya. Hele nedense bunlar kelimeleri Arapça, Osmanlıca seçmekte bir marifet zannedip ama onların da telaffuzu zor. Devlet Bahçeli zaten kendi kendine konuşamayan bir insan. Bir de okuyarak o Arapça, Osmanlıca sözcükleri konuşurken zorlanıyor. Aklıma bir fıkra geldi. Yıllar önce çocuklar işte kaç yaşındayız, genciz daha falan. Tatilde yazın hep beraber aynı yazlıkta karşılaşıyoruz. İşte İzmir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan, Balıkesir'den gelen arkadaşlar aynı yerde yazlıktayız. İlk geldiğimiz gün böyle otuz kırk tane genç olurduk. İşte ya bir şarkı söyler, bir sırayla bir şeyimiz vardı ya da bir fıkra anlatırdı. Ben de fıkra anlatırdım. Bir arkadaşımızın da kuzini gelmiş. O işte ilk defa bizim aramıza katılıyor. Sıra bana gelince dedim ki ben çok e, fıkra seni rahatsız edebilir mi acaba? Yani seni tanımıyorum. Ona göre anlatacağım dedi. O da şaka yollu çok e, müteasıbımdır falan diyecek. Tabii bizim nesil o kelimeleri babalarımızdan, annelerimizden duyuyoruz. Aman anlat anlat ben çok münasipimdir dedi. Devlet Bahçeli o durumda. Müteasip yerine münasip durumda. Ama o zaman alacaksın onu oradan. Yani tamam e, Devlet Bahçeli'nin fendi Ayşe Ateş'i yendi diyebilirdik ki bu sefer niye geliyorsun diyor. Herkes bir gençlerin deyimiyle kafayı sıyırmış durumda. Yani şey konuşuyorduk ya işte bu ekonomi konusunda Mehmet Şimşek'le görüşecek C H P. Ya ben neyi görüşecek? Niye kendi düşüncesini onu anlatıyor da böyle yaparsan iyi olur diyor falan diye tartışırken dört buçuk saate yakın, dört saat on beş dakika mı ne görüşme ya? Bir bakanla ana muhalefetin ekonomiden sorumlu hayali bakanı niye dört buçuk saat görüşür ya? Müsteşarınla dört buçuk saat çok önemli bir karar alınmayacaksa görüşmezsin yani. Dört buçuk saat ekonomi tartışmazsın müsteşarınla. Ya da ekonomi bakanı olarak bu sistemde Erdoğan'la dört buçuk saat yapacağın şeyi anlatmazsın. Öyle bir şey olmaz.
Dört buçuk saat görüştüler. Çıkıştaki söylenen şu. Onlar bizi pek dinlemedi. Sonuç sıfıra sıfır, elde var sıfır. Bugün emeklilere zam yapılmayacağı açıklandı. E bunun böyle olacağını ben ve birkaç arkadaş daha önceden söyledik. Niye zaman harcayıp da böyle bir algı yaratmaya çalışıyorsunuz? Yani zannediyor musunuz ki iktidar partisi, muhalefet partisinin önerdiği ekonomik sistemle hayatını devam edecek? O zaman A K P'yi kapatır, C H P'ye gelir. C H P'ye gelirse A K P içindeki Erdoğan unsuru yirmi yıl daha devam eder yaşarsa. Devlet Bahçeli gibi sürüngen gibi sandalyeden kalkmazsa. Ayakta artık konuşamaz hale gelmezse ki bunlar bile yapabilir. yüz yaşına dalya dediği dönemde Celal Bayar'dan medet umulduğunu, girip görüşüldüğünü biliyorum ben. Öyle bir ülke, bu garip bir şey ama yani. Bu normal bir şey değil. Ve bir parti başkanını hastaneye götürüyorsunuz ki yüzde doksan dokuz götürülmüştür. Zaten götürülmesi gerekiyordur o durumda. Bunu da saklıyorsunuz. Yaşamını yitirse de saklayacak mısınız birkaç gün? Önce biz kendi içimizde bir arka odada yeni başkanımızı seçelim, ilk açıklamayı o yapsın falan diye bir beklentiniz mi var acaba? Bu yüzden mi acaba Devlet Bahçeli'nin bu durumunu bildikleri için mi sekiz tane birdenbire parti lideri ve parti çıktı ortaya? Koray Aydın tam da Devlet Bahçeli'nin kötüleştiği, daha da kötü olabilme olasılığının olduğu dönemde o yüzden mi önümüzdeki üç gün içerisinde istifa edeceği söyleniyor? Ki Demokrat Parti'ye başkan olacak haberini ilk yapan da Serdar Öztürk'ten beniz. Aynı bundan önce de Abdullah Gül'le Erdoğan görüştü haberini ilk veren biz olmamıza rağmen. Aziz Nesin'in öyküsündeki gibi dur bakalım ne olacak? Sistem öyle gidiyor. Yani dur bakalım ne olacak? Yani şunu söyleyeyim, dur bakalım ne olacak? Erdoğan hep böyle yaptı işte. Bir okul müdürü çıktı, bir imam çıktı. Bir ne bileyim ben işte gümrük müdürü çıktı. Onların açıklamaları hep böyleydi. Dur bakalım ne olacak? Gördük dur bakalım ne oldu. Ben Devlet Bahçeli'ye tavsiye ediyorum o ceketi giymesini. Ya da o ceket bir tane herhalde dolaştırıyorlar ara sıra. Hadi Recep senin sıran. Binali sana da vereyim. Büyü, büyü, büyülür küçülür bir ceket de olabilir böyle. Siyaset dokununca bedene göre uyuyor. Tam mantığa uygun.
Tek ceket. Yoksa yani Binali Yıldırım'ın ya da şimdiye kadar görmedim ama Abdullah Gül'ün bu son iki görüşmeden sonra o da giyebilir. Abdullah Gül'e tam fit olan bir ceketin Ahmet Davutoğlu'nda nasıl durabileceğini düşünün artık ama siyasete göre ayar olan bir ceket bu. Tabii tam böyle herkes birbirine yanaşıyor derken Özgür Özel de giydi. Ne, neye denk geliyor? Benim Merkez Parti C H P olacak bunu istiyorlar dediğim döneme denk geliyor. O Merkez Sağ ve Merkez Parti'nin ceketi çünkü. Evet. Bir programa sonunda daha geldik. Karıştırdım kelimeleri çünkü beynim almıyor artık. Yani siz normal bir şey seyrediyor musunuz Türkiye'de siyasi anlamda, ekonomik anlamda? Yani şeyi, Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak dinleyeyim dedim önceki gün. Herhalde MİT başkanları fazla konuşmaz diye bir e, algı vardır. O da ona çok uydu. Fakat Dışişleri Bakanı'yla böyle maşallah sustur susturabilirsen konuşuyor. Hasret kalmış adam. Ama işte B R I C S'e girecekmişiz. Şimdi B R I C S hazırmışız. Her şeyimiz hazırmış. Aynı şimdi bir Avrupa Birliği'nden sonra B R I C S dinleyeceğiz Erdoğan'dan ve Hakan Fidan'dan. Bu bakalım ne olacak? Evet. Bir dahaki programda görüşmek üzere.